Piyasalar haftalardır şapkadan çıkacak tavşanı bekliyor. Şapkadan çıkacak tavşan ya da ikinci tavşan. Çünkü 20 Aralık'ta bir tavşan çıkmıştı, kur korumalı mevduat. İkinci tavşanın enflasyon korumalı ürün olması bekleniyordu. Haftalar önce Nurettin Nebati, Hazine ve Maliye Bakanı bunu duyurmuştu. Demişti ki arkadaşlarımız enflasyondan koruyan bir ürün üzerinde çalışıyorlar. Ama haftalar geçti. Geçtiğimiz hafta güçlü bir beklenti vardı ama geçtiğimiz hafta olmadı. Beklenti bu haftaya devretti. Bu hafta çıkacak mı tavşan? Ankara'daki kaynaklarıma sordum. Diyorlar ki Ankara kulislerinde konuşulan bilgi, o tavşan şapkadan hiçbir zaman çıkmayabilir. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın henüz bu ürüne onay vermediği, ikna olmadığı konuşuluyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan yüksek faize karşı bir siyasetçi. Bunu defalarca söyledi. Yüksek faize karşı bir siyasetçinin de yüksek faizi çağrıştıracak bir ürüne onay vermesi de aslında çok kolay değil elbette. Çünkü her durumda bu ürün ismi ne olursa olsun, enflasyondan korumalı ürün ya da süper bono olsun, her durumda vatandaşa yüksek faizi hatırlatacak. Çünkü toplumsal bellekte geçmiş krizlerde çıkarılan buna benzer ürünler var. 1994'te mesela 1994 krizinde dönemin başbakanı Tansu Çiller tarafından çıkarılan ve Çiller bonoları diye hatırlanan ürünü ister istemez çağrıştıracak. Dolayısıyla böyle bir ürüne de yüksek faize bu kadar karşı bir siyasetçinin onay vermesi çok kolay değil. Ve şöyle diyor bu arada Ankara'daki kaynaklarım şöyle devam ediyor. Eğer çıkarsa da bu arada 15 Haziran'dan sonra çıkacak. 15 Haziran, neden 15 Haziran diye sordum. Soruma soruyla cevap verdiler. Gelecek yıl 15 Haziran'da, Haziran'da ne var? Gelecek yıl Haziran'da seçim var. Evet dediler, seçim 15 Haziran'dan sonra 2023 yılında vadesi dolacak. Çünkü bu ürün çıkarsa bir yıl vadeli bir devlet tahvili olacak ve vadesi de seçimden sonra da olacak. Yani yeni kabineye devredilecek. Bu iktidarın devamı olabilir ama sonuçta yeni bakanların oluşturacağı kabine ya da muhalefetin kuracağı yeni hükümet kucağında bu ürünü vadesi dolmuş bir şekilde bulacak. Yani enflasyon korumalı ürünün kaderi hala daha belirsiz. Ama acaba tasarrufunuzu enflasyondan korumak için bu ürüne ihtiyacınız var mı? Yani enflasyon korumalı ürünün çıkmasını beklemeniz gerekiyor mu? Aslında şu anda zaten Türkiye'de enflasyon korumalı bazı enstrümanlar, ürünler yok mu? Bu aklıma bugün öğlen bir arkadaşımla yaptığım sohbette geldi. Arkadaşım otomobilini yenilemiş 540 bin liraya. O alır almaz zam gelmiş. 620 bin liraya çıkmış. Ve yani bir hafta içinde enflasyondan kendisini korumuş, korumayı bilmiş. İşte size enflasyon korumalı bir ürün, otomobil ya da konut, gayrimenkul ya da motosiklet ve yani aslında bu ürünler sizi şu anda eğer yatırım yaparsanız enflasyondan koruyor. Bugün dünyada bir haber vardı. Geçmiş dönemlerde otomobil alanların %70-80'i kendi ihtiyaçları için alırlardı. Ama şimdi bu oran çok düştü. Şu anda otomobil alanların önemli bir kesimi yatırım amaçlı 2, 3 hatta 4 otomobil birden alanlar var diyor Alpagut Girgin.
Evet, içeride Türkiye'de yatırımcıların motivasyon kaynağı kendilerini enflasyondan korumak. Dünya piyasalarında ise haftaya risk iştahında bir artışla başladık. Çünkü sabah Çin'den Covid-19 kısıtlamalarının gevşetileceği haberi geldi. Şimdi orada fabrikalar Şangay'da yeniden açılıyor. Üretim yeniden artacak Çin'de. Bu da işte risk iştahını hemen arttırdı dünya piyasalarında. Gelişmekte olan ülkelerin para birimleri bugün içinde dolar karşısında değer kazandılar ve son bir ayın en yüksek seviyesine çıktı. Morgan Stanley'in MSCI Gelişen Ülkeler Para Birimi Endeksi gün içinde bugün %0.60'dan fazla değer kazandı. Ama geçen haftada zaten küresel risk iştahı toparlanmaya başlamıştı. Nitekim bunun etkisiyle ons altında yükseliş vardı. Dolar endeksi düşüyordu. Dolar endeksi bugün de bir miktar düşüş var. %0.33, 101'e dayandı. Amerikan parasını altı güçlü para karşısında izleyen endeks. Bunun işte iki sebebi var. Biri Çin'deki kısıtlamaların kaldırılması. İkincisini dünkü videoyu eğer dünya piyasalarına odaklandığım videoyu izlediyseniz kanalda hala duruyor, görmüşsünüzdür. Amerikan ekonomisinden soğuma işaretleri geldiğini gösteren bir veri açıklandı. Amerika'da tüketim harcamaları fiyat endeksi Mart'ta %5.2 artmıştı. Aylık artış %0.9'du. Nisan'da aylık artış sert fren yaptı %0.2'ye. Yıllık artış da %4.9'a düştü. Bu enflasyonist baskının Amerika'da hafiflediğine bir işaret. Bunun üzerine bu sabah Çin'den Covid-19 kısıtlamalarının kaldırıldığı haberi geldi ve bunun etkisiyle borsalar yükselişe geçtiler. Ons altında da şu an yükseliş var. Biraz önce gördüğümüz gibi gelişen ülke para birimleri de bugün yükseldi. Bugünün kaybedeni dolar ama dolar bir para karşısında tüm bunlara rağmen değer kazanmayı bildi. O da işte Türk lirası. Türk lirası karşısında bugün dolar yine haftaya yükselişle başladı. %0.66'lık bir yükseliş bu videoyu çektiğim dakikalarda şu anda 16.40'ın hemen eşiğinde. Çin'de bu arada Covid kısıtlamaları kaldırılınca, gevşetilince bir şeyin daha fiyatı yükseldi. Evet, petrol. Çünkü petrole yönelik talebin artacağı öngörüldü. Eğer Çin'de fabrikalar yeniden çalışmaya başlarsa enerji talep edecekler. Enerji de petrol demek. Petrol talebi artacak. Geçen hafta 110 doların hemen üzerinde olan petrolün varil fiyatı sabah saatlerinde 120 dolara kadar çıktı. Sonra bir miktar geriledi. 116 doların biraz üzerinde bu videoyu hazırladığım dakikalarda. Ama petrol fiyatlarındaki artış Türkiye için iyi bir gelişme değil. Çünkü Türkiye'nin cari açığını arttıracak. Türkiye'nin enerji ithalatı faturası kabaracak. Bu da dönüp dolaşıp doları TL karşısında daha da destekleyecek. Bu arada bu küresel risk iştahı ne kadar kalıcı? Kalıcı değil diyen bir yatırım uzmanını görelim. Piotr Matys, InTouch Capital Markets'ın uzmanı diyor ki bu bir ayı piyasası rallisi. Yani şu anda aslında hala ayı piyasasındayız. Yani ana trend düşüş yönünde ama bu ana trend içinde kısa süreli bir yükseliş yaşıyoruz demeye getiriyor Piotr Matys. Bu benim görüşüm değil, bir yatırım tavsiyesi de değil ama bilmeniz gereken bir ters açı olarak sizinle paylaşıyorum.
Borsalarda şu an dünya borsaları da yükselişte. Amerikan borsalarını vadelilerde %0.70'e yakın S&P 500'ü artıda görüyorum. Ama asıl haftaya yükselişle başlayan bizim borsamız Borsa İstanbul BIST 100 Endeksi pazartesi günü %3.62 yükseldi. Acaba Borsa İstanbul'daki bu yükselişin arkasında biraz önce sözünü ettiğim enflasyon korumalı ürünün gündemden çıkmış olması mı var? Çünkü bu ürünün banka bilançolarını çok olumsuz etkileyeceği biliniyordu. Borsayı da olumsuz etkileme potansiyeli vardı. Çünkü kredili işlem yapan çok sayıda yatırımcı var borsada. Ve bu ürün çıktığında bankalar bu kredilerin kapatılmasını isteyeceklerdi. En azından bir kısmının. Ve bu da borsada düşüş getirecekti. Küresel risk iştahı yükselince elbette sadece borsalar ya da gelişen ülke paraları değil, aynı zamanda yine tahmin edeceğiniz üzere kripto paralarda yükseliş var. Haftanın ilk günü hem de Bitcoin'de %5'e yakın, Ethereum'da %5,5'tan fazla haftanın ilk günü yükselişler görüyoruz. Bitcoin yeniden 30 bin doların üzerinde. Kripto demişken bu arada Luna'ya da bakalım. Terra'nın biliyorsunuz kardeş token'ıydı. Terra USD çökmüştü geçtiğimiz haftalarda. Stable coin, stabil para, yani değeri bir Amerikan dolarına eşit olarak kalması gereken stabil para korkunç bir çöküş yaşamıştı. Daha sonra arkasındaki şirket geçen hafta Terra USD'yi öldürüyoruz, Luna token'ı ile devam edeceğiz diye blok zinciri diriltme planını açıklamıştı. Ve Luna 2.0 hayata başlangıç yaptı. Önce cumartesi günü 20 dolara kadar yükseldi. Sonra yeniden çöktü. 4.39 dolara kadar geriledi. Şu anda bu videoyu hazırladığım dakikalarda 5 doların üzerinde işlem görüyor. Videonun sonunda e-ticarete de bakalım. Daha doğrusu bugünkü videonun sponsoru olan bir e-ticaret yazılımı, bir yerli yazılım şirketi Bulutpress. Bulutpress herkesin çok dakikalar içinde kendi e-ticaret sitesini kurma olanağı sağlayan bir platform. Bulut.press 2S ile adresine gittiğinizde beğendiğiniz temayı seçip ürünlerinizin veya hizmetinizin fotoğraflarını yükleyip dakikalar içinde e-ticaret sitenizi kendi logonuzla, kendi renklerinizle, kendi kimliğinizle hazır etmeniz mümkün. Ondan sonra da yine Bulutpress'in anlaşmalı olduğu dijital ödeme şirketi PayTR'ye başvurunuzu yapıp birkaç gün içinde ürünlerinizi internet üzerinden satmaya başlayabilirsiniz. Yani e-ticarete başlayabilirsiniz. Bulutpress'in güzelliği benzeri olanağı sağlayan e-ticaret pazar yerlerine göre bir kere bir komisyon oranının, yani dijital ödeme şirketinin aldığı komisyon oranının düşük olması. İkincisi, e-ticaret pazar yerlerinde o pazar yerinin markası altında satış yaparken, yani kendi markanızı tanıtamazken burada kendi kimliğinizle, kendi logonuzla, kendi alan isminizle, kendi domaininizle e-ticaret sitenizi kurabilmeniz. En azından bir denemenizi tavsiye ediyor. Bütün izleyicilere tavsiye ediyorum. Evet, her akşam saat 20.30'da bu kanalda son 24 saat bilinmeden geçilmemesi gerekenleri anlatıyorum. Yarın aynı saatte yeniden görüşmek üzere.